Selamünaleyküm. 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 Gençler, bugün sizlerle beraber FIFA yirmi beşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber tekrardan Squad Battles mıdır artık Squad Battles midir nedir? Ona devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere önceki videomuzda biraz kötü oynadık falan ama bugünkü videomuzda oyunu daha öğrenmiş, daha temkinli bir şekilde devam edeceğiz. Bakalım bugün neler yaşayacağız, bugünkü videomuz nasıl geçecek? Daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Şimdi gençler, burada zaten rakip seçimi diyor. Derecen diyor. Burada derecemiz bir ile iki yüz arası diyor. Benim derecem kaç ki? Derecem nerede yazıyor? Yani derecemin pek farkında. Aa, şurada yazıyormuş lan, şu sağda üç yazan yerde. Oğlum bronz üç müyüz biz daha? Bronz iki falan. Çıkarız diye düşünüyorum ya buralara. Buralara çıkarız be oğlum. Şimdi kadromuza bir bakalım. Kadromuzu gözden geçirelim gençler. Kadromuz kulüp. Kulübümüzü bir gözden geçirelim. Sizden sonra çok şey yaşadım. Bu arada gençler aşağıya Kick adresimi koyuyorum. Kick üzerinden her gün canlı yayındayım. Akşam saatlerinde her gün canlı yayındayım. Ee, Kick'te FIFA oynuyorum. Valorant oynuyorum. Çeşit çeşitli oyunlar oynuyorum. Ya burada da o gelişmiş anları takip edebilirsiniz. Beraber gelişebiliriz. Sohbet, muhabbet, güzel bir ortam oluşur. Neyse fazla uzatmadan devam edelim. Şimdi abi burada bir kadromuz var. Bu ablamız sonradan geldi. Bu kiralık mı neyi bilmiyorum. Kiralıkları nasıl çözeceğim hiç bilmiyorum. Yazmıyor üzerinde kiralık diye de. Yani güzel bir kadro oluşturdum önceki videodan sonra. dört dört iki dizilimi var zaten. Sonrasında kadro, stadyum. Mesela bunları da geliştirmiştik yayında. Stadyumumuzu da geliştirdik. Oyna diyelim. Başlayalım. Squad Battles. Squad Battles. Nasıl okunuyor bilmiyorum bu arada. Dalga geçmeyin lütfen. Evet, çok temkinli bir maç oluyor. Ananı satayım. Bu ne lan? Müzik hocası gibi. <laughs> Yetimindir ancak.
Players I'm looking forward to because both teams have strong aspects to their game.
Şimdi
Both managers like to play attacking.
respect to patronum.
We've got some good matchups all over the pitch.
Bu arada gençler az buçuk şey yaptık yani ya oyunu.
Oh, you don't want to lose the ball.
Ya yanlış hareket, yanlış hareket. Orada pas atmayacaktık işte, biliyor musun?
For the home side.
Evet, sıkıntı yok. Bu arada botlara karşı oynuyorum diye de adamı ezmeye çalışmayın ha. Oyunu bilmiyoruz diye botlara karşı oynuyoruz ama.
He does have his strength, particularly
Yayına iki üç tane eleman gelmiş. Abi sen bilmiyorsun ki niye oynuyorsun?
focus the players.
Bilmiyor diye öğrenemeyecek miyiz kardeş? Oğlum gol yiyeceğiz, dur lan.
Bamford.
Oy oy, sıkıntı.
He found himself
Sıkıntı. Sıkıntı büyük kardeş.
the keeper.
Kimsiniz lan? Renard. Renard atıyor. Huerta.
How the today.
Huerta Parejo. Kanka isimlerini bu arada Turkish Delight Turkish bir şekilde okuyacağım.
It's the same system, so it's very much about the individual battles. The team that wins more of those should dominate and win.
Abicim sen gidersin, golü de atarsın.
Ay! Bu arada hareketli gol nasıl atılıyor? Bu tuşlara böyle bir kombosu falan varmış. Onların bir kitapçığı gibi bir şey olsa keşke oyun içerisinde. Çok iyi olurdu biliyor musun? Parejo kullandı. Ananı satayım. Oğlum eskiden var ya FIFA iki bin on üç oynuyordum. Aldığımda her zaman Fenerbahçe'de Dirk Kuyt alırdım. Kuyt. Kuyt'ı bilenler vardır. İlla ki vardır ya. Oy! Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Oradaki hareket güzeldi ha. Bir saniye. Gol gol gidiyor. Gol gidiyor. Huerta. Huerta tuttu. Kaleci attı. Kaleci uçurdu. Kaleci uçurdu. Icardi. Oh, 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 oh. Oy nasıl bir goldü lan o? Nasıl değişik bir goldü amına koyayım. <laughs> Oğlum o nasıl bir goldü lan? Oğlum iyi izle bak bak.
That's a wonderful goal.
He ben adamın ayağına çarptırıp attım zannettim. Yok öyle bir şey yokmuş. Daha gördüğünü de anlamıyorsun ama. Hadi. Hadi. Huerta, Huerta. Huerta. Tek adını gördüğüm bu çünkü okuyabildiğim. Fermin. Icardi. Icardi. Oy. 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 Oğlum ne yaptım lan? Oğlum neydi lan o? Vallahi benden beklenmeyen performans ha.
Easily with just a drop of the shoulder.
Güzeldi, güzel çalımlı. Güzel çalımlı. Güzeldi. Güzeldi, bayağı güzeldi. Baksana dönüyor, vuruyor ve gol. Ha kaleci de biraz salak da amına. Öyle eğilerek tutulur mu ama? Neyse iki gol attık. İki gol güzel, iki gol. Temizinden iki gol. Bir üçüncü gol atarız diye. Oğlum önceki maçta önceki maçta hiç oynayamıyordum. Baksana sen. Oy. O neydi lan?
Well, that's a poor effort. He's got that all wrong. It's a really bad shot in the end.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bu gol geliyor. Oy. Sıkıntı yok.
<laughs> Gördün mü golün güzelliğini, tazeliğini gördün mü abi ya? Tazeliğini gördün mü bak. Çok yavaş, çok sakin bir goldü. Böyle bir rovaşeta falan nasıl çekeceğiz acaba? Dur, rovaşeta falan çekmeye de bakarım ben bu arada. Bir ara top sektirmeyi öğrenmiştim de. O da ilk FIFA yirmi dört aldığım zamandı. FIFA yirmi dört dışında da hani sadece bir kere girdim. Baktım oynayamıyorum, benden olmaz dedim. Bırakmıştım. Aslında benden olurdu. Vay be. Bu arada gençler, geçenki koldan eser yok. Şu an P E S iki bin... Yok P E S ne lan? Şey e, PlayStation beş Slim'in kolu var bende. Şu an oyuna biraz daldım. PlayStation beş kolu var bende şu an. Onunla oynuyorum. Önceki kolu da çok dandik bir koldu. Büyük ihtimalle kol farkı çok bayağı fark ediyor yani. Ondan dolayı kötü oynuyor da olabilirim. Oğlum ne oldu lan? Konuşma bir amına koyayım gerekirse. Benzema. Benzema yattı topu. Huerta. Huerta koşuyor. Huerta sana çok güveniyorum. Fermin. Fermin bir sikim yapamadı. İsimleri okuyacağım diye topu kaçırıyorum. Güzel. Huerta. Huerta yine yine var ya, Huerta'dan oluyor amına koyayım ne oluyorsa. Oğlum adam attık topu ya. Resmen var ya. Şu hızlı koş tuşları falan ayarlasam var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Oğlum. Ah be. Kontrolü sağlayamıyorum biliyor musun? Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al şu topu, koş topa. Pas. Pas ne lan, taç. <laughs> Taç kullanıldı. Oy, güzel kafaydı. Kafayı çok temiz attı bu arada. Hani dokun öyle. Hani böyle tık yaptı böyle. Sadece var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Oy. Bu adam da var ya çok. Oğlum çok güzel oynamıyor muyuz? Oğlum elimiz alışmış ha. Bir şey söyleyeyim mi? Elimiz harbi alışmış yani. Elimiz harbi alışmış joystick'e. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Uy, güzelle. Opta tarafından optimize edildi. Do pas oranı yüzde elli altıya seksen dokuza doksan. elli altı pas atmışız. Adamlar altmış pas atmış. doksana seksen dokuz. Pas isabet oranımız. İyi lan iyi. İyi iyi. Bu oranı ben altmışları gördüğümü hatırlıyorum lan. yüzde altmış bir tane bile pasımız tutmuyordu. Botlarla bir de öyle düşünün yani. Ya botu da profesyonel ayarlıyordum ama ben de.
Oy ne yapıyorsun oğlum? Baba ne yapıyorsun?
Just wanted to get it out of there.
Dostum koş. Dostum koş. Dostum koş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeş. Sıkıntı yok. Bizim Huerta. Huerta mahvedecek onu. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Oy. Oğlum benim canım acıdı lan. O nasıl bir toptu?
Benzema.
Benzema. Benzema'yı durdurdu Parejo.
Possession at bay.
Oy ne yapıyorsun? Oy ne yapıyorsun?
Domenico Berardi. Here's Icardi.
Icardi ne yapıyorsun kanka? Icardi Allah rızası için yani. Bizde insan yalnız doğar. Yok, insan yalnız doğar ya. Yalnız ölmezmiş zaten.
With the position.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O nasıl bir şey değil? Oradan niye şut çekiyorsun? Yok. Yok yok değil mi? Yok bence de yok. Ne yapıyorsun oğlum?
Parejo.
Oy oğlum bizim adamı var ya.
One minute here.
Koş.
Good run, very much in control of the
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim, çok iyi bir gol geliyor.
Well, four.
Oğlum ne yaptın lan?
And that is that. The referee full time, and it's a victory for the
Ne yaptın oğlum sen? Oy ama dört sıfır iyi gol attık lan. Bir şey söyleyeyim mi? on numara bir takımdık amına koyayım. on numara bir maç oynadık amına koyayım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatım boyunca böyle bu kadar iyi maç oynayacağımı düşünmemiştim. Güzel lig at, lig at diyebiliyoruz en azından lan. Lige bakmadım ama şimdi öğreniriz. Derecemize bakalım. Derecemiz birmiş. Oo, bronz bir olmuşuz. Galatasaray'a karşı oynayalım mı? Ne diyorsunuz? Orijinal Icardi'ye karşı oynayalım.
Söylenmedi hiç sana layık düşler.
Bir maç daha atalım sonra da bitirelim videoyu. Ama güzeldi. Bayağı eğlendim bu arada. Icardi, Parejo, Redondo, Berardi, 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 Berardi. Aynen. Fermin, Zaccagnini. Bunu okuyamıyorum. Lino, Deslander, Renard, Huerta, Shedrian. Shredyan, Shredyan. Aynen işte öyle bir şey ya Başar. Haydi bismillah.
So we're in for a treat.
Haydi.
Samuel Lino. This is the lineup for the visitors.
Yeah, it's a four five one, but it will morph into a four two three one.
Tamam sakin.
The single centre forward will be supported by the number ten.
Tamam ay o nasıl pası?
Rotate and swap
Aslında pasa sıkıntı yok da bizim adamı engellediler ya.
defenders out.
Oğlum ne yapıyorsun?
Midfielders, they'll offer a threat in behind.
Picked out nicely.
Oğlum ne yapıyor bunlar?
To lose the ball.
Oğlum ben bir an kendi takımıma gidiyorum zannettim ha.
Inching ever closer to goal here.
Oy topu güzel tuttu.
Emil Abili.
Oy ne yaptın lan, öyle şey mi olur? Öyle şey mi olur? Kart yedik. Sarı kart yedik.
Yeah, this is
Bizim kim yemiş? Renard yemiş. Wendy Leonard.
This is about to head this.
Wendy Renard'ı.
Can't hit the target.
Aynen. Neyse tamam, bu sarı karttan sonra bir daha.
Yeah, you could see the ref spot the foul and was always gonna go back to it. Good officiating that.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? Gol geliyor. Hissettim. Hissettim, gol geliyor abi. Nereye geliyor abi? Neyi hissettin sen kanka ya? Gol geliyor, evet evet, senin takıma geliyor değil mi ama? Geliyor geliyor. Geliyor, gelmekte ola. Koş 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 koş.
Time out, and that's why they were focused. Difficult to mark.
Oy var ya, bir şey söyleyeyim mi?
Be disappointed he couldn't finish that, but it can't affect him for the rest of the game.
Lan! Oğlum biz çok gerizekalı hareketler yapıyoruz. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sıkıntı yok, tamam, iyi izle. Ceza sahalarında. Oh!
Yeah, it's a good delivery as well, and he manages to get on the end of it, but just lacks that little bit of accuracy.
Tamam. Oğlum çok sıkıntı lan. Galatasaray'ı küçümsedik ama. Bizim Fenerbahçeli kediyi getirin lan buraya. Bence de, bence de aşağılayın. Oynayamıyorlar şu an. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunlar çok iyi lan. Bunlar gördüğüm iyi botlardan biri ha. Ka- Kanka ne yapıyorsun sen ya? Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu kendi kalemden çıkaramasam bok yeriz ha. Kanka ne yapıyorsun ya?
Shoulder there and looks like he's in severe pain, but he looks less concerned than the bench, who are worried about him. I think he'll stay on.
Oo, güzel. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Samuel Lino. This is a promising looking attack.
Kanka geliyor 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 geliyor. İyi izle. Ay. Ay namına koyayım. Oy. <laughs> Erkeksi. Oğlum. Lan hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Oğlum bu amına koyayım, oynamayı bir öğren amına koyayım artık ya.
Comes at her quickly, very little time to react, but she just manages to keep it out. It's great goalkeeping.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Çok sıkıntı, çok sıkıntı. İkide bir kornerdeyiz zaten. Çok sıkıntı, çok riskli yani.
They decide against playing it in.
Yok kanka, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Uy, aslında biraz daha ileri. Aynen aynen aynen. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Oy! <laughs> Ananı sikiyim. Bayağı iyiydi. Bu bayağı iyiydi amına koyayım. Baksana. Oğlum oradan değil lan. Nereden attığına baksana amına koyayım. Ta kaleden oraya. Bayağı iyiydi amına koyayım. Bayağı iyiydi. Gençler bu arada bilen arkadaşlar olur. Yanlış yaptığım bir şey olur. Ne bileyim. Hani sıkıntı yok. Tavsiye tavsiyedir. Anladınız mı arkadaşlar? Tavsiye tavsiyedir de öleceksin ha. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? O pası niye adamın ayağına attın sen? Baba ne yapıyorsun? Ne oldu? İlk yarı bitti. Gençler dediğim gibi bu arada söylemek istediğiniz bir şey olur, bir yanlışım olur, bir şeyim olur. Yazın abi. Hiç çekinmeden yazın amına koyayım. Hani böyle dediğim gibi abi dersin işte şöyle olur, kanki şöyle olur, kardeşim şöyle olur, bak şu şöyle. Hiçbir şekilde çekinmeden belirtin yani. Bu arada online'da gireceğiz. Online'da bir tane şey varmış. Rivals galiba. Rivals'tı. Online oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Oradan rank kasabiliyorsunuz. Arkadaş dediğim hani rakiple bildiğin rank kasıp derece kasabileceğiniz bir şey. Bakalım onu da gireriz yakında. Şu Squad Battles mıdır nedir? Onu bir öğrenelim. Ona bir az buçuk şey yapalım. Ayar çekelim. Konuşacağın oyuna odaklansana amına koyayım ya.
Well, we can see it here again, and it's a good finish. But for me, it's all about the press beforehand. Being disciplined, working as a team to force
La koş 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 koş.
full advantage. Well, she just shows great reflexes and agility.
Allah'ım ya. Allah'ım ya. İkinciyi yiyecektik ya. Tamam neyse sıkıntı yok tamam. Tamam. Siz kaşındınız oğlum. Siz kaşındınız. Benden bunu siz istediniz. Icardi. Icardi'yi sakatlamışlar amına. Dur oyuncu değiştirelim ya. Takımı Icardi'yi değiştirelim. Icardi sıkıntı. Icardi yerine ne alabiliriz? Bir tane santrafor almamız lazım değil mi? Santra. Aynen bunu değiştirelim. Parejo. Parejo yorulmuş mu? Bu, bu daha fazla yorulmuş amına koyayım. Neyi varmış buna, neye koyabiliriz ki? S L O koyabilirmişiz. Buraya Berardi. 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 Berardi neyin oyuncusu lan? Berardi, Berardi'ye de bir değişiklik sağlayalım. En fazla üç oyuncu mu? Berardi'yi de değiştirelim. Sıkıntı yok. Bir ara bir ofansifi biraz arttıralım ya.
Kankam, kankam.
Oh, good defending, just when it was threatening.
Aa!
It's not clear yet.
Tamam, sıkıntı yok.
Well, a promising attack, but unable to take advantage.
Güzel pas. Güzel pas da çok yanlış bir zamandaki pas oydu.
Excellent reading of the game to win the ball.
Pas güzel. Pastan yana sıkıntı yok. Pas zaten güzel.
They're not getting close enough here.
Oğlum adamlar yoruluyor iyice ya.
And that's where it ends, with possession lost.
Tamam. Tamam.
Alba Redondo.
Bir şey söyleyeyim mi? Gol geldi.
Now there could be a chance.
Gol geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Geldi geldi. Geldi abi. Anasının ağzı kanka. Bizi sikin amına koyayım. Vallahi bak ya. Küfür etmeyeceğim etmeyeceğim dedim de gerçekten bize bir şey yapın ya. Vallahi. Ağzımıza sıçıyorlar, hiçbir şekilde bir şey demiyor hakem. Her Galatasaray maçında böyle oluyor zaten.
They've won the ball.
Neyse.
This could be dangerous. Real opportunity. Well, given the position she found herself in, she really should be testing the keeper.
Of.
Fantastic opportunity squandered.
Çok sıkıntı, çok sıkıntı abi. Olmuyor böyle ya. Olmuyor böyle, olmuyor.
Alonso.
Bir tane pas geliyor sağ alta. Sol alta pardon. Bak sağ alta dedim, doğru söylemişim.
Zidane.
Ah be.
Be better on the ball than that. Vinicius Junior.
Paşam niye mi alıyorsun? <laughs> Aa! Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yanlışlıkla pasa tıkladım. Pa ya çok yanlış çıktı ya. Çok büyük yanlış çıktı bu ya. Tamam, sıkıntı yok. Abi seksen.
With a change of possession.
Son dakikalar oynuyoruz abi. Ya atacağız ya atacağız. Ya atacağız ya da tarih olacağız. Ananı sikeyim. Ananı. Ananı tarih olursun sen şimdi zaten. Kanka hayır ya. Allah rızası için ya. Ya Allah rızası için ya.
Ball. Well, it looked good.
Abi atacağım.
Defending was even better.
Son saniyeler ya, ya atacağım ya da atacağım kanka.
Advantage played very
At aynen amına koyayım. Aynen. Dal ayağıma dal.
tackle might go in the book here.
Son son beş dakika abi. beş dakika değil o beş saniye. O beş dakika beş saniye kanka. Mecbur. Şu an riski oynayacağım. Abi atmam lazım dediğim gibi.
Oh, that's been one really smart.
Hayır yapma ya. Yapma be. Geliyor geliyor geliyor.
Not genuine chance.
Geliyor. Geliyor bir tane. Iıı!
Offside mı? Aynen, aynen. Ya uzatmalara mı gidecek? Ya uzatmalara gitmesin ya. Yapma lütfen ya. Uzatmalara gitsin istem. <laughs> O paşam niye mi alıyorsun? <laughs> Bu arada paşayı da size göstereceğim. Kendisi kendisi öz Fenerlidir. Uzatmalara gitmesin derken hani gol yiyelim demedim ya.
Wasn't the answer.
Kendisi öz Fenerlidir. Göstereceğim bu arada. Evet, uzatmalara gidecek. Paşam gel. Gel seni gösterelim paşam, gel. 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 Fenerli geliyor. Selam ver. <laughs> Oh bay bay hadi. Hadi görüşürüz. Ağzımı hep kıl yaptım biliyor musun? Ağzım hep kıl. Evet gençler, uzatmalardayız. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Time, thirty minutes to find a winner.
Bir şey söyleyeyim mi? Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok iyi hissettim abi.
Still all square. Can they make this pressure?
Aynen, adama pas geliyor kanka.
Dani Olmo.
Abi yok yok, gol mol yok, saçmalama. İyice saçmaladınız siz daha. Öyle gol mol yok.
Switched on and ready to intercept there. Chance now for a quick...
Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? Bir şey söyleyeyim mi?
And the work pays off as they...
Ah be. Tamam, sıkıntı yok.
Well, nobody seems to want to keep the ball for long here.
Oğlum biz şu koşarken çok, bak benim hatamı biliyorum bu arada, tekrardan söyleyeceğim. Hatamı biliyorum, çok koşuyorum. Sürekli koş tuşuna basıyorum. Evet. Evet, bu sefer bas.
Edging ever closer to goal here. A terrific chance has gone.
Aa!
Dani Olmo. Put into the box.
Sıkıntı yok, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, gelecek, ben gol atacağım abi, izin. Ya bitti büyük ihtimalle uzatmalar. Bitti aynen, uza. Aynen. Bir yarı daha kaldı. Penaltılara mı kalacağız? Hayır, penaltılara kalmak istemiyorum ya. Penaltılarda iyi değilim ya. Bırakmayacağım abi, penaltılara bırakmayacağım. Gol atacağım.
Here is extra time.
Atacağım abi.
Promising looking attack this. But it will now be tidied up and cleared away.
Ya atacağız abi bir şekilde. Oy! Oy! <laughs> Ananı sikeyim. Oy! <laughs> Oğlum bayağı iyiydi. Bu bayağı iyiydi. Video başlığı olur. Kaleciye çarptırarak gol atmak. Bayağı iyi, bayağı iyi. Oğlum kaleci resmen yardım etti lan bize.
Again, pressure to win the ball high up the line.
Bak bak iyi izle. Çok iyiydi, çok iyiydi.
The keeper's got to get Better with his feet there.
Oğlum adamın şeyine gelmiş lan. <laughs>
It's poor that.
Tövbe tövbe. <laughs>
Underway again. Is there to be one
Neyse gol yemeyelim de en azından. Bir gol daha gelir mi? Bir gol daha gelir mi? Bir gol daha gelir de takım da karşıdan gelecek gibi duruyor.
This could be it. And the promise of something happening is over. Now there could be a real chance developing.
Kanka bedelini ödeyeceksin kanka. Bedelini ödeyeceksin kanka. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bak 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 hissediyorum. Hissediyorum gol atacağım. Ben atacağım ben. Buna vermeyeceğim.
Haaland. The shot.
Gözlerim büyüdü lan bir an.
Yeah, not a bad effort.
Bir an gözlerim büyüdü. Atar da bu arada. Çok şey yaptı ya.
Now this has to be.
Bir şey söyleyeyim mi? Geliyor. Geliyor. <laughs> Tamam lan iğrençleşme amına koyayım. Kendine gel. Yarrak. İğrençleşme lan. Göt.
And away we go again at three one now.
Hop. Bir tane daha geliyor.
And that's to see off the threat.
Bir tane daha geliyor. İyi izle. Bir... Ha, nah geliyor.
And the final whistle wraps up a match the way.
Dakikaya bakmadan geliyor. Kazandık ulan. Ulan kazandık ulan.
Yeah, it was a positive performance.
Soktuk lan.
Some of the play.
Gençler bayağı iyiydi bu arada. Bayağı eğlendim. <laughs> Bu arada bir şey daha bakacağım ben. Burada bizim bir tane şeyimiz vardı. Mağazamız nerede? Kart geldi bize kart. Kart geldi bize kart. Ne çıkacak içinden bakalım. Kapatmadan çıkalım bakalım. üç öğe diyor. üç tane nadir diyor. Bakalım ne çıkıyor içinden. O kel bir şey geliyor lan. Sağ bek diyor. Portekiz diyor. Nasıl bir şey? Portekiz'in takımlarındaki oyuncular bayağı iyi kanka bu arada. Kim bu? Thiago Esegio diyor. Bunu bilmiyorum kanka. Belki çok iyi biridir ama bilmiyorum. Oy iyi biriymiş lan harbiden amına koyayım. Bunların hiçbirini bilmiyorum. Bunlar yeni yeni oyuncular var biliyor musun? Futbolu takip etmediğimiz için anlamıyoruz. Hatta bunu koyalım video ile kapatalım. Bunu takımımıza koyalım video ile kapatalım. Bizim santraforumuz sakatlanmış be. Bunun sözleşmesi bitmiş Gimenez'in.
Eh. Sağ bek. Şunu koy abi takıma. Sağ bek koy abi. Takım var ya gittikçe güzelleşiyor. on numara bir takım oluyor. Neyse gençler, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip like yorum atmayı unutmayın. Daha fazla diyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi bir eksiğim, bir yanlışım, bir kusurum olursa lütfen videoda yorumlar kısmında belirtin. Düzeltmem gereken şeyleri düzelteyim. Yapmam gereken şeyleri yapayım ve size güzel bir video sunayım diye çabalıyorum. Şimdi gençler lafı daha fazla uzatmadan görüşmek üzere diyorum. Haydi Allah'a emanet olun gençler. Dikkat edin kendinize. Hoşçakalın.